Adamlar getirmişler, burayı yıkmaya gelmişler. Ben de sizden diyorum emniyet görevlisi olarak bizim okulumuzu muhafaza edin.
Bir eğitimcinin isyanıydı bu.
Bunu bize tebliğ etmediniz.
Bayramın üçüncü günü yıkıma gelen ekipleri polis müdürüne şikayet ediyordu.
Benim işim güvenlik tedbiri almak.
Tamam, güvenlik tedbirimizi alın.
Diğer konu belediye de devletin bir kurumudur.
Ben Milli Eğitim'e bağlı bir okulum.
Yetkilileri buradadır.
Milli Eğitim'e bağlı bir okulum.
Onlar sizin o konuda mı?
Milli Eğitim'e bağlı okuluma tahliye kararı herhangi bir e, ileti gelmeden böyle kendi internet çıktısı faksla gelip ben burayı yıkıyorum diyemez. Diyebilir mi? Amirim sen söyle.
Bakın bunu
Bahçesinden yol geçirilmek istenen Güngören'deki özel okulun bahçe duvarı ve güvenlik kulübesinin saat yirmi iki sıralarında yıkılacağı haberini alan onlarca veli okul önünde toplandı.
Anlatın.
Tebligat yok, var veyahut da yok. Şu anda e,
Tebligat yokken nasıl olacak bu?
ben kiminle konuşacağım?
Benle konuşacaksın.
Tebligat var mı efendim? Tamam, ben size tebliğ, tebliğ ettim. Varsa bir itirazınız edersiniz.
Nasıl tebliğ ettim gece? Sen bana demedin mi geçen yıkıma geldiğinde sahada sahada evrak teslim.
Yaptım sana. Tebligat yaptım.
Sayı numaran kaç bana söyle o zaman.
Bak.
Evrak teslim ettiysen sayı numaranı söyle.
Bir dakika. Hocam şimdi bir dakika.
Böyle bir tebligat var mı ya?
Onu, onun şeyini tartışacak değilim. Bak.
E,
Tebligat konusunu diyorsan ben daha Bismillah yeni gelmiş biri değilim. Bu aylarca önce sana geldim.
e tamam tamam evet. Ha, aylarca yürütme durdurmayı aldınız mı?
Bak konuyu da biliyorsun.
Aldınız. Yürütme durdurmaya red aldınız mı? Aldınız. E daha ne?
O dakikalarda terör örgütü yandaşları Kobani'yi bahane ederek bir kilometre ötede yolları, bankaları, arabaları kırıyordu. Ancak onlarca polis ve zabıta ekibi okulun önünde konuşlandırılmış, gece yarısı yıkıma hazırlanıyordu.
Bayram günü saat onda yıkıma gelmişler. Amirim sen nasıl dersin ki bu normal bir olay diye? Bana anlat bunu.
bana söylemediğin şeyi bana söylemişim gibi söylemeyin.
Hukuksuz bir şey yapıyor adam. Tebligat yok, bir şey yok.
Benimle ilgisi olmayan bir konuda bana mülakat yapıyormuş gibi şey yapmayın, davranmayın lütfen.
Beyefendi siz milletle dalga mı geçiyorsunuz ya?
Ben
Dalga mı geçiyorsunuz bizi? Biz geri zekalı mıyız? Geri zekalı mıyız ya?
Ha veli, veli burada. Bu gece vakti veliyi şey niye çağırıyorsunuz?
Gecenin bir vakti bayram günü ne yıkımı? Ne?
ben bir şey demiyorum yani. Ben yorum yapmıyorum yani.
Belediye ekipleri yıkmaya, veli ve öğretmenlerse yıktırmamaya kararlıydı. Sinirler gerildi.
Varsa
Yani bu konu benimle ilgili değil yani.
E şimdi burada kavga mı edeceğiz yani, ne yapacağız yani?
Peki amirim, kepçenin önüne durursam bana müdahale edecek misiniz?
Ancak İstanbul Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri hiçbir itiraza ve tepkiye kulak asmadı, yıkım işlemi sıfır sıfır sıralarında başladı. Okulun Savaş Caddesi'ne bakan bahçe duvarı demirlerinin kesilmesiyle başlayan çalışmalara veliler tepki gösterince ara verildi. Velilerin ve okul yöneticilerinin yapılan işlemle ilgili tutanak imzalattırmak istedikleri belediye görevlileri tutanağa imza atmaktan kaçındı.
BEDAŞ ve İGDAŞ yetkisi gelsin imzalasın bunu yaptığın adamı.
Ya neyi imzalayacak adam?
Tutanak imzalayacak.
Burada, İgdaşçı burada.
Ha nerede gelsin o zaman? Tam gelsin.
Veliler tepkiliydi.
Ama şunu insanlar anlamıyor. Biz buraya çocuklarımızı okulun bahçesi için falan göndermiyoruz. Okulda verilen eğitime, okulun öğretmenlerine, idarecilerine güvendiğimiz, inandığımız için gönderiyoruz.
Bayramın üçüncü gününde bu yapılanlar artık büyük bir zulümdür. Rabbim artık en kısa zamanda bunları ters çevirsin diyorum bunu yapanlara.
Okulun avukatı çarşamba günü ilk mesai günü idare mahkemesine başvurup resmi tatilde gece vakti tebligatsız yıkıma itiraz edecek. Uğranılan zararların da tazminini isteyecek.